Zelenskiy az önce herkesin bildiği ama söylemediği şeyi açıkça söyledi ve Kremlin dünyanın nihayet onu dinlemesinden dolayı dehşete kapıldı. Aylar boyunca Putin, halkını Çin ile olan ortaklığının eşitler arasında bir dostluk olduğuna ikna etmeye çalıştı. Ancak gerçek çok daha karanlık. Putin artık Pekin'e sadece petrol satmıyor, Rusya'nın egemenliğini satıyor. Sadece ticaret anlaşmalarından bahsetmiyoruz, gerçek topraklardan bahsediyoruz. Çin haritaları şimdiden Rus şehirlerinin adlarını değiştiriyor ve Çin gemilerine, Rus nehirlerine erişim sağlamak için müzakereler başlatılıyor. Sanki bu yeterince kötü değilmiş gibi Çin şimdi Rus petrolünde daha büyük bir indirim talep ediyor, öyle düşük bir fiyat ki bu resmen soygun. Vladimir Putin, Rusya'yı bu savaşta bir ay daha hayatta kalabilmek için bölgesel bir güçten bir kaynak kolonisine dönüştürdü. Ve en kötüsü kendi halkı bunu fark etmeye ve ses çıkarmaya başladı. Şimdi bu ihanete bir bakalım. Her şey Volodymyr Zelenskiy'nin 2 hafta önceki açıklamasıyla başladı. Sadece dinleyin.
Rus tarihinde kimse egemenliğini Çin'e veya başka güçlü bir ülkeye böyle teslim etmedi. Putin'in savaşı sürdürmek için ödemeye hazır olduğu bedel gerçekten dikkat çekici. Ama dünya hala bu savaşı bitirecek ve Rusya'yı buna zorlayacak kadar güce sahip. Barışa ihtiyaç var.
Barışa ihtiyaç var.
Bunun gerçek olduğunu biliyoruz. Sadece 2021'den 2024'e kadar olan rakamlara bakarsak, Çin ile Rusya arasındaki ticaret %66 arttı. Rusya çoğunlukla petrol, gaz ve enerji ürünlerini Çin'e ihraç ediyor. Çin ise karşılığında geri ihracat yapıyor. Biliyorsunuz, teknoloji, tüketim malları, arabalar ve özellikle makine aletleri ile yarı iletkenler gibi çift kullanımlı ürünler. Bu çift kullanımlı ürünler tüketici ürünlerinde de bulunur ancak Rusya bunları askeri endüstriyel kompleksi içinde kullanabilir. Bu, Rusya'nın hayatta kalması için gerekli bir can simidi. Çünkü bu çift kullanımlı makineleri parçalara ayırıyorlar ve ardından çipleri füzelerinde, insansız hava araçlarında ve ordunun ihtiyaç duyduğu her şeyde kullanıyorlar. Rusya'nın bunu Çin dışında elde etmesinin başka bir yolu yok ve bu yüzden Rusya bir bakıma Çin'e bağımlı. Ama aynı şey Rusya'nın ihracatı için de geçerli. Çünkü Batı yaptırımları nedeniyle Rusya'nın ham maddeleri ve enerji ürünleri için çok az alternatif alıcısı var. Bu da demek oluyor ki ticaret her iki yönde de artsa da aslında bağımlı olan taraf Rusya. Rakamları yakından inceleyelim. Rusya'nın ihracatının %34'ü Çin'e giderken Çin'in ihracatının sadece %4'ü Rusya'ya gidiyor. Vladimir Putin, Çin'in Rusya'ya daha çok ihtiyaç duyduğunu biliyor ve Xi Jinping de bunun farkında. Bu Çin'e avantaj sağlıyor ve onlar bunu kullanıyor.
O milliyetçilik çağında imparatorluk kurmaya çalışıyor ama bu baştan kaybedilmiş bir şey. Tüm mühimmatını Ukrayna'ya gönderiyor, Sibirya'yı savunmasız bırakıyor ve Xi Jinping Ukrayna Savaşı'ndan önce orada bulunuyordu. İşte bu Kuşak Yol Girişimi Orta Asya'daki eski Rus nüfuz alanını parça parça koparıyor. Ve Putin bu sıcak savaş hamlesini yapıyor. Rusya zayıfken ve Çin güçlüyken bu durumu özellikle zararlı hale getiriyor. Ve diyorsun ki peki bunun ne önemi var? Rusya'nın Sibirya'sı var ve Çin'in ihtiyaç duyduğu kaynaklara sahip. Çin bu kaynakları başkaları karışmasın diye bitişik şekilde kontrol etmek istiyor. Kuzey Çin'de yeraltı suları tükendiği için suya ihtiyaçları var ve Baykal Gölü dünya yüzey tatlı suyunun %20'sinden fazlasına sahip. Hızlı çözüm istiyorsanız bu en iyisi. Ve Çin büyük su projeleriyle bilinir. Mekong ve Yangtze nehirlerini barajlarla kontrol altına aldılar. Devasa su projeleri yaptılar. Bu yüzden bu da olabilir.
Bu zaten oluyor. 2023 yılında Çin Çevre Bakanlığı yeni haritalarını yayımladı ve bu haritada Vladivostok gibi birçok Rus Sibirya şehrinin Çince isimleri vardı ve bu şehirler zaten Çin'in bir parçasıymış gibi gösteriliyordu. Bu arada bu toprakların zorla Çarlık Rusyası'na devredildiğini söyleyerek açıkça geri alınmasını isteyen birçok Çinli milliyetçi de var. Çin'i Çin hanedanı yönetirken Putin Çin'in bir noktada bu toprakları geri isteyeceğini biliyor. Peki aslında ne yapıyor? Çin zorla almadan önce o toprakları kendi isteğiyle veriyor. Geçen yıl Rus medyası Putin'in Çin'e Japon denizine erişim sağlamak için bir nehri devretmek istediğini bildirdi. Görüşmeler yılın sonunda 2024'te başladı. Amaç, Çin gemilerinin Tumin Nehri sınırından Japon denizine geçmesine izin verecek bir yol üzerinde müzakere yapmaktı. Sonra bu yıl bu toprak teslimi büyük ölçüde arttı. Rusya'nın Çin'e entegrasyonu başladı. Vladimir Putin artık Çin vatandaşlarının vizesiz girişine izin veriyor. Bazı Ruslar bundan memnun değil. İnternette bu habere nasıl tepki verdiklerine bir bakın. Bir adam Sibirya ve Uzak Doğu mahvoldu diyor. Başka bir adam ise şöyle diyor. Çin genişlemesinin başlangıcı atıldı. Büyük Çin, Pasifik Okyanusu'ndan Ural Dağları'na kadar. Başka biri ise şöyle diyor. Çin'le yakın ittifak kurdular. Zaten onlar için çalışıyoruz. Şimdi memnuniyetsizliğini dile getirenler sadece Rus vatandaşları değil, Rus savaş blog yazarları da bunun ne kadar kötü bir fikir olduğunu açıkça konuşuyor ve artık Rusya'yı Çin'in hammadde kolonisi olarak adlandırıyorlar. Sadece bir dinleyin.
Sadece bir hafta önce
Sadece bir hafta önce Bay Seykin, Rusya'nın sanayi süper gücüne dönüşen Çin için bir kaynak üssü olmaya hazır olduğunu belirtti.
Onu tutuyordu.
Ona göre Rus enerji kaynakları Çin'in stratejik hedeflerine ulaşmasına yardımcı olacak. Başka bir deyişle Çin'in gelişimi için bir hammadde uzantısı olduğumuzu ve olmak istediğimizi açıkça söyledi.
Çin'in gelişimi için, gelişimimiz için değil.
Ülkemizin gelişimi için değil, Çin'in gelişimi için.
Size hatırlatmak isterim ki
Ve burada hem NATO ülkeleri hem de Çin için her zaman bir kaynak uzantısı olduğumuzu size hatırlatmak isterim. Ne söylenirse söylensin, egemenlik için çabaladığımız açıkça ifade ediliyor. Öyleydik, öyleyiz. Ve bunun süresiz olarak devam etmesini istiyorlar, stratejik hedeflerine ulaşmak için ulusal varlıklarımızı, tükenebilir kaynaklarımızı yurt dışına ihraç ediyorlar, bizim hedeflerimiz için değil.
sana zaten söyledim.
Bunu zaten defalarca söyledim ve örnekler verdim. Şu anda Rusya'dan Çin'e neyin ihraç edildiğine bir bak. Hepsi ham madde ve bitmiş ürünler bize geri ithal ediliyor. Belli ki olan biten tek şey, ülkemizden ve finansımızdan ham maddelerin çekilip alınması. Başka bir deyişle biz hep bir ham madde kolonisi olduk ve öyle kalıyoruz. Ve yetkililerin planına göre böyle olmaya devam edeceğiz. Gelecekteki herhangi bir silahlı çatışmada Rus yetkililer eti çeliğe atacak, yani bizim askerlerimizi sen ve ben savaşacağız. Çin'in raporunda bir operatörün bir robot takımını kontrol ettiği robotlar,
Robotlar.
Ve tahmin et ne oldu? Bu düşüş 2026'da sadece hızlanacak. Çünkü Rus ekonomisi kelimenin tam anlamıyla yok oluyor ve Rus hükümetinin Putin'in başlattığı bu savaşı finanse etmeye devam edecek yeterli parası yok. Sadece 5 gün önce 19 Aralık'ta yayımlanan bu rapor abi bakın, Rusya'nın petrolden elde ettiği vergi gelirleri Ocak ayında işgalin başlangıcından bu yana en düşük seviyeye düşebilir. Neden? Şuna bir bakın. Çin artık Rusya'dan aldığı petrol için daha büyük indirimler istiyor ve bu yüzden Rus petrolü şu anda varil başına 35 doların altında işlem görüyor. Karşılaştırmak gerekirse ham petrol şu an varili 58 dolardan işlem görüyor. İşgal öncesi bu iki petrol türü neredeyse aynı fiyattaydı. Aralarında sadece birkaç sent fark vardı. Şu anda Rus petrolünde yaklaşık 22 dolarlık bir indirim uygulanıyor. Bu, Rus petrolünün pandemiden beri gördüğü en düşük fiyat. Ve Rus şirketlerinin fiyatı bu kadar düşürmesinin sebebi Rusya'nın müttefiklerinin verdikleri siparişleri ya terk etmeleri ya da kabul etmeyi reddetmeleri. Rusya, Putin en iyi müşterilerini işgal edip Çin parasına güvenince bunun olacağını öngörmeliydi.
Yine de Rusya ve Kremlin liderliği Avrupa Birliği konusunda oldukça endişeli görünüyor. Avrupa'nın parası olmadığı için Avrupa Birliği'nin karanlığa gömüldüğünden sürekli bahsediyorlar. Noel zamanı ışıklar hakkında biliyorsunuz. Bunun Rusya'nın yaydığı sahte bir yalan olduğunu kanıtladığımızda Rus yalanını çürütmeye çalışan başka kim var tahmin edin. Rus vatandaşları mı? Şimdi Rus şehirlerinden videolar paylaşıyorlar ve diyorlar ki aslında yılbaşı ışıkları olmayan yerler Rus şehirleri. Bir bakın.
Avrupa Birliği'nde Avrupa şehirlerindeki yılbaşı aydınlatmalarında bile ekonomik dalga başlıyor. Oradaki sokakların şenlikli aydınlatmasından vazgeçmek zorunda kalıyorlar. Elektrik faturasını ödeyebilecek kadar elektrik. Bu gerçekten de Avrupa Birliği'nin her anlamda karanlığa doğru bir istilasıdır.
Söyleyeceklerim bu kadar. Herkese mutlu Noeller. Bu Noel'de United 24 ile büyük bir bağış kampanyası düzenliyoruz. Bu kampanyadan elde edilen para, Ukrayna'daki yıkılan okulları korumak ve yeniden inşa etmek için kullanılacak. Desteklemek isterseniz açıklamadaki bağlantıya tıklayabilir veya QR kodunu tarayarak katkıda bulunabilirsiniz. Bu kadar. Benim adım Sem ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.